Peki, iki konuğumu da biraz dinlendireyim. Bir küçük haberimiz var. Bu işin hani konuştuğumuz teknoloji boyutunu biraz gündeme getirdik. Beyhan Hocam da hani getirdi. Şimdi onunla ilgili arkadaşlar güzel bir haber hazırlamışlar. Birlikte bir izleyelim.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu verilerine göre Türkiye, cep telefonuyla konuşma sürelerine göre Avrupa birincisi. Ayda ortalama 477 dakikalık süreyi cep telefonunda geçiriyoruz. Ülkemizde 62 milyon internet, 54 milyon da sosyal medya kullanıcısı yer alıyor. İnternet başında 7,5 saat, sosyal medya ve televizyon başında da ortalama 3 saat vakit geçiriyoruz. Yani kısacası zihin dengemizi dijitalle bozuyoruz. Arama motoru Google bozulan bu denge için son 2 yılda dijital denge uygulamasını hayata geçirdi. Uygulama kullanıcıların gün boyu telefon kullanma alışkanlıklarını analiz ediyor ve istatistikler hazırlıyor. Hangi uygulamalar daha sık kullanılıyor, telefon ne kadar ekran kilidine alınıyor, kaç tane bildirim geliyor gibi pek çok veri kullanıcıya sunuluyor. Dijital dengeyle uygulamalarda geçen süreler kısıtlanabiliyor, teknolojinin hayatı olumsuz etkilemesi önlenebiliyor. Ebeveynlerin çocuklarını zararlı içeriklerden koruması için filtre görevi görüyor. Uygulamayla insanların en gerekli olaylara odaklanmaları sağlanıyor ve bu sayede ailelerine daha fazla zaman ayırmalarına yardımcı olunuyor.